2021 yılının Mart ayında 55 milyon liralık yatırımla temeli atılan Turhal TOKİ 300 adet sosyal konut projesi 21 ay gibi kısa bir zamanda tamamlandı. 300 konut, bir cami, bir iş merkezi, oyun, dinlenme ve park alanlarından oluşan projede daireler hak sahiplerine teslim edilmeye başladı. Turhal Belediye Başkanı İlker Bekler, dairelerini teslim almaya gelen hak sahipleriyle bir araya geldi.
Binanın cepheleri de çok güzel. Hep güney cephe.
Evet, çok güzel.
Manzara güzel, hava güzel.
Bize de çıktı, bize yapılacaklar bize de çıktı.
Maşallah. Çok güzel. Oh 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 ne güzel. Turhalımızın Kayacık bölgesinde 2021 yılının Mart ayında başladığımız 300 adetlik toplu konut inşaatımızın şu anda sonundayız. İnşallah vatandaşlarımız kurallarını çektikleri dairelere şimdi yerleşmeye başladılar. Başta Cumhurbaşkanımız, kıymetli vekillerimiz ve emeğe geçen tüm bürokratlara teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki zaman zarfında Turhalımızda TOKİ ile alakalı çalışmalarımız devam edecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Değerli vatandaşlarımız güzel günlerde kullansınlar inşallah.
Allah devletimizden razı olsun. Rabbim devletimize zeval vermesin. Güzel bir eve kavuştuk.
Rabbim olmayanlara nasip etsin.
2019 yılında başvurmuş olduğumuz TOKİ konutlarımızı bugün Belediye Başkanımız İlker Bekler'in teşrifiyle anahtarımızı teslim aldık. Biz mutluyuz. Emeği geçen devlet büyüklerimize teşekkür ederiz.
Evlerini teslim alanlar, su ve elektrik aboneliklerini tamamlayarak evlerine yerleşmeye başlayacak.